Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsun'un meşhur çakallı menemenini yapacağım. İyi seyirler. Tavamı ocağa alıyorum ve bir çorba kaşığı tereyağı, 2-3 çorba kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Minik minik doğradığım bir adet çarliston biberi de ilave ediyorum. Biberleri güzelce kavuruyorum. Bu menemende biber oranı az, domates oranı daha fazla oluyor. Bir çay kaşığı tuz atıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Biberler kavrulduktan sonra 2 adet büyük domatesin kabuklarını soyup iri iri doğrayıp ilave ediyorum. Bunu da güzelce kavuruyorum. Biraz kavrulup suyunu saldıktan sonra kaşığın tersiyle domatesleri güzelce eziyorum. Domatesleri kaşığın tersiyle ezip suyunu biraz çektirdikten sonra şimdi değirmenden karabiber çekiyorum. Biberler ve domatesler kavrulduktan sonra şimdi bir kase rendelediğim kaşar peynirini ilave ediyorum. Ve 2 adet de yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Siz aile sayınıza göre, damak zevkinize göre kaşar peynirini azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu menemende yumurta akını kullanmıyoruz. Sadece yumurta sarısı kullanıyoruz. Samsun'un meşhur çakallı menemeni hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.